Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü etkinliğimiz boyama etkinliği. Alphan ve Eliz ile birlikte boyama yapacağız.
Mo. Mo.
Evet, Alphan hangi rengi seçti?
Mo.
Mor rengini seçti. Eliz hangi rengi seçti?
Mo.
Mavi rengini seçti. Başka hangi renklerimiz var? Beraber bakalım mı? Hangi rengimiz var mesela? Bu hangi renk?
Taya.
Sarı. Bunu seçen var mı?
Bak.
Bunu Alphan seçti. Bu hangi renk?
İki.
Yeşil. Peki bu yeşil rengi isteyen var mı?
Evet.
İster misin? Al bakalım. Bu hangi renk?
Siyah.
Siyah. Bu rengi isteyen var mı? Siyah rengi isteyen Alphan oldu. Mavi rengi de Eliz almıştı. Beyaz rengi de Eliz seçmiş. Hadi beraber başlayalım.
Tak tak.
Ne yapmak istersiniz?
Bunu, buna şimdi bunu yaptım ben buna.
Ne yapalım onlarla?
Ona aç.
Ağaç yapalım. Başka ne yapalım Eliz?
Bir de yapak.
Yaprak yapalım. Tamam. Ağaç hangi renk oluyor?
Hmm, ta olup
Siyah oluyor. Başka hangi renk oluyor ağaç?
bu bunu
Olur mu? Sarıdan ne yapabiliriz?
bunu yaprak.
Yaprak yapabiliriz. Evet. Başka ne yapabiliriz sarıdan?
Bunlardan bunu yaprak yaptık.
Güneş yapabiliriz. Çiçek yapabiliriz. Değil mi? Sarı renkten bunları yapabiliriz.
Anne,
Maviden ne yapabiliriz? Bulut yapabiliriz. Araba yapabiliriz. Değil mi?
ben bunu yaptım.
Tamam. Sen mavi rengini seçtin. Mavi renkten ne yapmak istiyorsun?
Ona ben A B aldım.
Araba çizeceksin. Tamam. Hadi beraber başlayalım. Şimdi arkadaşlar iki adet fırçamız var.
Anne dedim.
Bir tanesini Alphan'a, bir diğerini ise Eliz'e veriyoruz. Öncelikle ne yapacaktık?
Buna buna yapıyorduk.
Bir tane renk seçelim. Bir tane renk seçelim.
Ben buna
Pembeyi seçtim. Sen yeşili seç. Olur mu?
bir de bunu yaptım.
Tamam. Sarıdan güneş, maviden bulut yaparız.
Sen yapıyorsun.
Hadi bakalım. Hadi bir kalp çizelim Alphancığım. Hı hı. Evet.
İki taş.
Evet.
Eliz'in yeşil rengini de açmaya çalışıyoruz bir taraftan.
Anne, baba.
Canım. Evet aşkım. Evet, Eliz'in yeşil rengini de açtık. Biraz zor açılıyor. Bakalım. Eliz de yeşil renkten ne çizecek? Ağaç mı çizeceksin?
Bir de bunun yanına dedi.
Evet. Mavi verelim sana o zaman. Bakalım. Tamam. Elimizi aldık. Şimdi de mavi rengimizi veriyoruz. Bu boyaları da.
Masaya değdi.
Efendim?
Buraya değdi.
Tamam, çizsin anneciğim. Önemli değil, sileriz. Al bakalım, maviden bulut yapabiliriz değil mi? Bir tane şöyle.
Do. Bak ben bulamıyorum.
Evet.
Ta.
Evet.
Anne.
Efendim anne. Efendim? Pembe. Evet.